Eskort.
Escort mu?
Discord mu abi, <laughs> ne oldu?
Abim güzel bir hikaye anlatıyor. Kuzum dinleyek başta.
Haberi gördünüz mü?
Dinliyorum, tamam.
İmam eskorta gidiyor. Gittiği eskort jandarma astsubay bir kadın.
Evet.
Jandarma astsubay kadın eskortta parasını alamadığı için emrindeki askerlerle imamı dövdürüyor.
Bu gerçek mi?
Bu ciddi mi?
Parasını da zorla alıyor. Bu ne lan?
Daha sen oradaki peçete değil misin oğlum? Söylesene.
<laughs> Bir
Ben oradaki
Eskortun
şey diyeceğim.
peçeteyim.
peçetesi.
İyi ki futbol var ha.
Bu olay İstanbul'da yaşanmış bu arada.
Biz valla böyle gündemin yanında süt dökmüş kediyiz la.
Bu şaka mı, gerçek mi bu? İnşallah şakadır. Allah'ım ne olur şaka olsun.
Kuzey biliyor bunu. Kuzey doğru mu?
Hani bizimki deli işi, kabul, bize çok laf ederler falan filan ya. Hani şöyle haber çıkar bizde, görmüşsündür. İşte kocam cinsel ilişki esnasında şampiyon Fenerbahçe diye bağırıyor.
Baba en son 11 sene önce mi seçtiniz?
Bu oğlum ne oluyor ya?
Sloganlar atıyor, benim konsantrasyonum bozuluyor dedi ya kadın.
<laughs> Kadın Galatasaraylı mı amına koyayım?
Bunu ben de yapacağım.
Bu haber komik tamam ama bundan komik, bunu izleyince hepinizin aklına bir arkadaşı geldi değil mi? Ulan aynı bizim Yılmaz
Gelmedi abi. Niye gelsin ya?
falan. Birbirinize attınız belki bu reels'ları. Çünkü kesin yaşanmıştır moruk. Ama bizim gündem bu kadar abi. Yani o dalga geçtikleri futbol severler masum. Televizyonu açıyorsun. İşte
Ben de bundan sonra Osimhen diye bağıracağım.
Ben kim diye bağırayım?
hüzünlü ya da
Dzeko diye bas sen de.
Mihazaş mı diye bağırayım?
Gitti adam lan.
Fred diye, Ferdi diye de bağıramıyorum. Of.
Beyler Osimhen elektrikleri kesti amına koyayım.
Nasıl yani?
Burada mısın?
Kanka o diyorduk. Osman izlerken benim elektrikler gitti.
He, harbi Taha'nın elektrik gitti Osimhen izlerken.
sevindirici bir sürü şey. Taksiciler gündem mesela değil mi? Dün Beşiktaş Sivas maçına gitti. Vallahi indiriyordum aşağı. O ne tavırlar oğlum? Zaten maç bitmiş 12'de. Doğru düzgün toplu taşıma yok. İnsan bir ek sefer falan koyar değil mi? Yok. Yolun kenarına
Bu taksi konusu beni çok sinir ediyor. Bak çok güzel taksici abilerim de var. Allah işlerini rast getirsin. Ama yani bazı taksici abiler var. Bu konuda bir konuşmak istiyorum ufak. Sanki Allah'ın bir lütfuymuş da o adam. Anladın mı? Ben ona böyle muhtaç yalvarmamı falan bekliyor. Anladın mı? Abi senin işin bu.
Geçtim abi. Kendimi taksiciye beğendirmeye çalışıyorum. Cilveleşiyorum şoförle.
Aha bak.
Yani en son duman attı tabii. Bunları kim yaptı böyle bilmiyorum. Hani Dandini Bey'im hoppala paşam. Cuma'da Fenerbahçe Alanya maçındaydım. O da güzeldi. Bak tribünler eski günlerdeki gibiydi falan.
İşte işte.
Galatasaray maçı deplasmanda olmasa ona da giderdim. Nicedir bilet bulamadığım için gidemiyordum. Meğersem konuları başkaymış tabii. Artık gideriz şükür hep beraber. Ne hikmetse kara haberlerde üst üste çıkmaya başladı Galatasaray'da. Şampiyonluk primleri hala
Bu kötü şey ya. Bu Osimhen gelmeden önce bunu izlemeyelim. <laughs>
Hayır hayır. Osimhen var Osimhen.
Var mı? Tamam o zaman.
yatmadı bir anda. Bir sürü olumsuz
Evet evet.
Ya bir şey diyeceğim. Şu kadroya bak. Bak. Şu kadrodan 1 gitti. 2 gitti. 2 kişi gitmiş lan sadece. Vay amına koyayım. Daha çok gitmiştir diye. Gerçi Zaha gitti, Ziyech gitti, Ndombele gitti.
haber. Olur, yeriz. Yani yemeği izlemem çünkü o kadar basiretsiz insanlar var ki savunacak bir şey bırakmıyorlar abi. Allah aşkına bak girişte tamam. Jandarma, imam falan absürt. Tamam, anlattık. Futboldaki şuna ne diyorsun abi? Dubois'ı alıyorlar.
Ziyech gitmedi, gitti. Görürsünüz.
Adana'ya kampa götürüyorlar. Otelde sözleşmesini feshediyorlar. Adam gerisin geriye bu sefer tarifeli uçakla dönüyor. Şey de bunlarda değil mi? Grosskreutz vakası aynı ekip.
Abi ama bunun sebebi şey değil mi? Bir deneyelim yollamadan önce diye kampa götürmüşlerdir de yani Dubois'ı zaten beğeneceklerini düşünmeleri biraz tuhaf ama.
Bu da şahane. O yüzden bunları bir kenara bırakıp biraz Beşiktaş övelim bugün. Fenerbahçe'de bence çok önemli iki mevzu var. Konuşalım. Galatasaray'ın da makyajını niye akıtıyorlar? Anlatalım. Yine kitaplar azaldı. Bir kişiye hediye edelim. Bu kitaplardan biri gidecek. Yorumlara kitap istediğinizi yazarsanız bir kişiye veririz.
Sen iyice abarttın Cibo. 8.30 iş başlıyor.
Instagram'dan da duyururuz. Tamam.
8.50'de atsana Cibo rahatla. <coughs> Kanka ninja ya bunlar, bak başla bak.
Güzel insanlar.
Ninja yayınlar asla alıştığınız Cibo yayınları gibi olmaz.
Beşiktaş
Her an her şey olabilir ninja yayınlarda. Çünkü hiçbir şey sikimde değil Ninjibo'larda.
keyif veriyor. Beşiktaş neşe veriyor. Beşiktaş eğlendiriyor.
Beşiktaş harbi keyif veriyor ya.
Beşiktaş iyi geliyor.
Ya harbi keyif veriyor amına koyayım ya.
Yani iyi de öldür hakkını ver. Müthiş bir geçiş takımı yaratmış Gio Hoca. Çok dinamik, çok hevesli, bir de çok
He ya.
Çok keyif veriyor Beşiktaş'ı izlemek.
acımasız. Yakaladı mı var ya duru durağı yok. Yani topu kazandıktan sonra
Ama Beşiktaş'ın bir eksiği var. Osimhen.
gerçekten Beşiktaş çok tehlikeli bir takım. Bunun
O sırada bizim eksikleri saymayayım.
içinde baskıları kullanıyorlar. Bazen çok önde, bazen daha arkada yapıyorlar. Ve henüz bunu iyi yapamıyorlar. Düşünün yani. Geçen sene çok gol yiyen ve az gol atan takımın Geldiği bu nokta hakikaten sevindirici.
Nasıl şimdi oyun yok mu? Oyun da olur. Her şey olabilir.
Çete yerleşmesi gerektiğinde Sivas maçı gibi sahayı enlemesine kullanmaları icap etti. Orada bir zayıflık gösterdiler. Çok delici koşu atan profil de yok. Sıkıntı. Çünkü bu ligde rakiplerin yarısı böyle oynayacak. Aman kapanalım, ağzımızın tadı kaçmasın
3 gün önce Beşiktaş'tan oyuncu isteyen <laughs> Cyberrulz TV'nin yüzsüzlük. Tamam, ben hala istiyorum. Rafa Silva'yı verin. Size Ziyech'i veremem gidiyor. Zaha'yı veremem gitti. Köln'ü veremem.
Kerem Aktürkoğlu veremezsin gitti.
Dursun Dursun. Dursun İşkom'u hiç veremem. Dursun İşkom.
Yüzsüzlükte bu adam gibi olun ya. Vallahi olun amına.
diyecek. Çünkü çok kötüler abi. Anladın mı?
Osimhen'i ver okeyiz. Osimhen benim değil ki vereyim.
Ya dün Bülent Uygun zemini övüyor. Taraftar harikaydı diyor. Sen nasılsın hocam? Ya bir bilete 4000 lira verdik. Yemesi var, içmesi var. Bir niyet etseydin bizim için bir hücum planı yapmaya. Hani yanlışım varsa Manay düzelsin diyeceğim. Kenara isyan etmekten top oynayamadı da. Ben gerçeği Allah'tan Rafa Silva için maçtaydım. Bir topa dokunuyor. Yetiyor abi. Yani böyle bir first touch yok. Net. Benfica'da da gol katkısı yapan adamdı zaten.
Yok abi çok iyi adam Kosta.
Bildiğimiz biriydi ama burada
Of, şu adamı görünce moralim bozuluyor. Yemin ederim böyle psikolojim bozuluyor. Rahatsız oluyorum ya. Üzülüyorum ya şu adamı görünce.
Peki Benfica'nın acizliği nasıl? Rafa Silva'nın yerini Kerem Aktürkoğlu'yla doldurdular amına koyayım.
Niye? <laughs>
<laughs> Helal olsun.
Benfica yarrak vardı, bu adamı sattınız değil mi?
tabii izlemek bambaşka bir keyif veriyor.
Niye sattılar onu?
Her maça da önde başlatıyor takımını. Yani yok yok iyi takım. Yani Galatasaray maçıyla mezardan kalktı Beşiktaş tabiri caizse ve devam ediyor. 23-24 sözleşmeden de çıkmış diye duydum yönetim. O da kıymetli. Dar bir kadro. Çok konuşuyor Beşiktaşlar kendi arasında. Evet orası biraz sıkıntı. Ama şunu da ben dahil unutuyoruz. Van Bronckhorst için o bizim saymadığımız gençler de birer
Ben olaya şöyle bakarım yalnız. Bizim kadroda oynatamadığımız adamın yerini, Rafa Silva'nın yerini doldurmak için alıyorlar. Ben olaya böyle bakarım baba. Niye? Polyanacılık.
oyuncu aslında. Ki genç
Kendimi de böyle iyi hissediyorum.
Ben böyle iyi hissediyorum kendimi.
futbolcularla çalışmaya bayılır. Bunu da bilmiyorum daha nasıl göstersin adam. Dakika 70 as forvetini çıkarıyor. Hekimoğlu'nu içeri atıyor. Maç daha kopmamış, dikkatinizi çekerim. Çok kıymetli. Bir de Guardiola'nın bir sözü var. Pep Guardiola neden dar kadroyu sevdiğini şöyle açıklıyor. 20 oyuncunuz ve 6 sakatınız olduğunda insanlar daha büyük bir kadro kurmanız gerektiğini söylüyorlar. Ama benim sakatlıklarım olmasa bu kadroyu nasıl idare edeceğim gidiyor. Sadece 11 oyuncu oynatabiliyorum. 14 oyuncum uzun süre oynamazsa takımı yönetmek gerçekten zor bir hal alıyor. Her bir yeni oyuncu bir transfer ya bir
Pep Guardiola abimi Chelsea'ye getirsek o zaman kafayı yer.
İki uçakla gidiyorlar deplasmana amına koyayım.
beklentidir ya da bir maaştır diyor. Bu yüzden transfer yaparken 2 ya da 3 pozisyonda oynayabilecek oyuncuları aramalısınız diyor. Yani bir de bu var. Yani çok katıldığımdan değil, fikir çeşitliliği olsun diye böyle bırakıyorum. Feyenoord'da 3 sezonda 90'dan fazla gol atan bir hocanın şimdi Beşiktaş'ta benzer başlangıcı güzel deyip klasik çıkışımı yapayım. Hani Mourinho'nun takımları hep 1-0 kazanıyordu? Ne oldu? Yine karavana değil mi? Yani rakibe göre yine şekil alan bir Fenerbahçe izledik.
Moldova 5 tane attı.
İşin şakası bir yana. Benim dikkatimi çeken en önemli şeyleri ben sizinle paylaşayım.
4, 3 tane pardon.
Mourinho'nun rakipleri küçümsemeden, hatırlayın kalktı Başakşehir Alanya maçını izlemeye gitti. Sonra bu son maçtan sonra ne dedi? Alanya'yı izlemeye gitmiştim. Geriden çıktıklarını bildiğimden hafta boyunca buna çalıştım dedi. Bunu sonra Sercan Hamzaoğlu da nasıl anlattı kulüp muhabiri? Mourinho ne yapıyor biliyor musunuz dedi. Bir futbolcuyla konuştum dedi. Rakip takımın oyun sistemi ve format üzerinden çift kale maç, rakibin oyun tarzında bir hafta idman dedi.
Vay amına koyayım, milletin teknik direktörleri ne yapıyor? Bizim Okan Buruk büyük ihtimalle Florya'da topu Icardi'ye attın o atsın.
Hayır, top Icardi'ye de gelmiyor. 6 kere topla buluşuyor.
Barış sen koşuyorsun. Mertens sen pas atıyorsun. Icardi sen gol atıyorsun. Muslera sen tut. <laughs>
Bitmedi dur. Tadiç ne dedi Tadiç? Kaleci hocamız Zufic rakip kaleciyle ilgili
Şimdi bu dediğim taktiği küçümsemeyin ha. Real Madrid bu taktikle Şampiyonlar Ligi aldı. Topu Benzema'ya atın taktiğiyle.
bilgiler verdi. Maç öncesi videolar izletti. Öne çıktığını, kalecinin öne çıktığını anlattı. Ben de aşırtma denedim oldu dedi.
Aşırtmayı koydu.
Aynı kaleci antrenör üzerinden Livakovic'i de över miyiz? Dibine kadar. Kaleci antrenörü değişince kalecinin her şeyi değişir mi? Değişir işte. Çok daha özgüvenli. Maçı izlerken artık böyle daha rahatsın değil mi Fener'le?
Tamam.
Bir şey olmaz. Livakovic'ten yana sıkıntı olmaz. Zaten bu duyguyu verebilen adama biz kaleci diyoruz. Ve Livakovic de bu sene kaleci kardeşim. Net. Bak bunlar yoktu eski Fenerbahçe'de işte.
Kaleci abi.
Senelerce burada kızdığımız ettiğimiz şeyler var artık.
Geçen sene anasını arvadını sövüyordun adamın.
Sövmedim. Hiçbir zaman sövmedim.
Rakibi analiz edip ona göre hazırlık yapmalar falan.
Beğenmiyordun.
Kimin?
Livakovic'i beğenmiyordu ta geçen sene.
Yo, beğenmiyordum da değil. Ben her zaman Livakovic'i beğeniyorum.
Evet.
Yanlış hatırlıyorsun.
Hayır. Hayır. Çok doğru hatırlıyorum.
Ben yani abartıldığı kadar olmadığını düşünüyordum. Hala öyle düşünüyorum.
Yok, Taha biraz şeydi.
Yani en aktif en iyi kalecilerden birisi aldık konuşuluyordu. Ben de öyle olabileceğine inanıyordum ama öyle bir şey değilmiş.
Ama Taha mesela şey diyordu. Çok kötü, güven vermiyor kalede falan böyle konuştuğunu çok iyi hatırlıyorum.
Heh. Vermiyor. Doğru vermiyordu abi. Üzerine gelen her şutu gol yiyordu.
Hani sert konuştuğunu hatırlıyorum yani Taha'nın bu konuda.
Anasına batsına sövmüyordum.
Ama sanki
Ben Livakovic'e her zaman inanıyordum. Hala da inanıyorum.
ama sorun şu, beklentilerle alakalıydı. Livakovic'i sanki Mamardashvili gibi falan gösterdiler, anladın mı?
Oyuncuların demeçlerinden alıyorsun farkı.
Öyle de yani bilmiyorum.
Güzel gelişmeler bunlar. Hocayı da dinliyorlar. Maçı izliyorum tabii, ben Mourinho'yu daha çok izliyorum. Bir pozisyonda gerildiler. Futbolcular da kulübeden fırladılar falan. Hoca tek bir hareket yaptı. Şöyle kadraja girecek şekilde göstereyim. Şöyle. Tık, gerisin geriye hepsi yani. Hocaya saygı, sevgi çok önemli biliyorsunuz güzel insanlar.
Messi'nin var bir tane.
Mesela Galatasaraylı futbolcularda Okan Buruk sevgisi
Abi yordu ya bu video.
Çok derin bir video.
Evet. Ya beni hiç ilgilendirmiyor.
Saat.
Ben Osimhen çekmişim. Bana ne rakiplerden.
Osimhen'in videoları yok mu ya?
<laughs>